Evet, selamünaleyküm, selamünaleyküm. Ridi anladın mı? Aleykümselam Erdem'im, hoş geldin kardeşim. Erdem'im direkt bir like bir paylaşım. Hadi abim benim, WhatsApp'tan herhangi birine paylaşıver. Senden rica. Canımsın.
Ellere şenlik.
Hemen bir like bir paylaşım, bir like bir paylaşım. Sizlerden ricam. Oğlum benim avatar görünmüyor lan. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfur tövbe ya. Aleykümselam kuzum.
Senin avatar var mıydı? Gözüksün.
Nasıl var mı? Bu ne oğlum ha bu önündeki? Oğlum bu ne?
Ne bileyim gözükmüyor diyorsun ya benim avatar. Var mıydı senin avatar? Ne bileyim.
Yayın introsu nasıl?
Ense Royal Pass kötü diyorum. Royal Pass açmışsın.
Oğlum U C iadesi veriyor ya geri de. Yayıncı olarak dedim açayım biliyorsun.
Yani.
Ee, giriş introsu nasıl Erdem?
O ne la?
Beğendin mi abim yayına giriş intromuzu? Bu arada ben sessiz alıp e, arka planda anladınız siz, panel açmam lazım.
Royal Pass kötü diyor.
Aleykümselam dokuz ışık, hoş geldin kardeşim, teşekkür ederim. Rica ediyorum yayını beğenip paylaşın direkt, sizlerden ricam gelir gelmez. Cansınız, iyi ki varsınız. Hadi bakayım. İlk elimiz. Bismillah diyoruz. Atlıyoruz anadımı. Şu F P S'imi de bir açayım.
Şimdi artık söylüyoruz abi.
Bakayım. Atlıyoruz, evet, atlar atlamaz da ölüyoruz. İlk elimiz olduğu için hadi bakalım.
Ya.
<laughs>
Chat giriş intromuz nasıl olmuş ya? Bir bakın, yayını geriye salın da sizden ricam. Sizin görüşleriniz çok önemli benim için. Yayında ses soluk herhangi bir sıkıntı var mı? Ekran D P I'mi yükselttim ben. Bu arada Gameloop'tan oyun ayarlarından geri düşürmem lazım. Yırtılmalar var. Adam girdi içeriye. Aldım abi silahı.
Adam düştü yanıma. Bir kişi var. Aynen sen de. Bayram.
Ananı. Oo, bak vurdum vurdum. Can az onun. Gel. Ananı avradını. Kaç kişi var lan burada da bu kadar kastı bu.
Kaldır sen.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ben bu oyunun vermiş olduğu...
Daha ne yapayım Bayram abi?
Ha canım.
<laughs> Ben diyorum ne yapayım ben?
Eline sağlık abi. <laughs>
Adam uçağa koydum. Ya ya bir şey.
Eline sağlık.
Eline sağlık, eline sağlık. Adamın canı.
Önümüz dolu ha bu arada.
Adamın canı sıfırdı zaten de.
Sağdan sıktı. Atladı bak.
Marked a
Kiti
Sağda bak şurada
location.
bastım.
duvarda.
Kiti basmam lazım.
En sonunda.
Kit. Geldi önüme.
Bas abi bas. Burada kit var, saldım.
Marked a location.
Dışarıya çıktı adam.
Önümüzde de var.
Arkada geldi dışarısı.
Paraşüt geliyor bu arada.
Sağında.
Help! Marked a location.
Düştü yanıma düştü abi. Sen niye geriye çıkıyorsun abi?
Yani bir. Aman.
Sen niye geriye çıkıyorsun? Adamın infosunu verdim ben sana. Sen niye oradan geriye çıktın ki? Adamın yerini niye
Help!
Abi. Güzel abi demiş.
Ense nerede düşüyorsun sen ya?
Eyvallah, on numara olmuş abim. Eyvallah.
Güzel güzel abi güzel. Intro güzel.
Eyvallah kardeşim.
Atlıyorum bayram abi şu.
Nereye atlıyorum birader? Tamam, geliyorum oraya. Bu kasmayı çözmemiz lazım ya.
İşaretledim oraya atlayayım.
Ben şeyden çıkacağım abi. Oyunun vermiş olduğu yüz yirmiden çıkacağım. altmış F P S oynayacağım abi.
Bilmiyorum abi nasıl oluyor.
Vallahi Ultra H D'den çıkacağım Deniz. Böyle bir saçmalık olamaz ya.
Oyun atıyor. Bir... Ben Ultra H D oynamıyorum. Akıcı oynuyorum abi zaten.
Tamam. Hayır hayır.
Ultra H D oynamıyorum.
Ee, çıkacağım demişim.
Ben de akacağım ya.
Ultra H D yapacağım pardon.
Aa, niye yapma abi bir şey demem mi?
altmış F P S alıyorum ama en azından kasma olmuyor abi. Face to face fight'a giremiyorum ya.
Aha silah diyenin avradı.
Ne vardı ki elinde? <laughs> Hadi.
Ense.
Elinde ne vardı oğlum silahta kızdın? <laughs> Sana silah diyenin avradını satayım. <laughs>
Ense P P iki bin var. Cincin ediyor da düşürmüyor ha.
Bir kişi var.
Deniz geliyorum abi.
Bekliyorum ben abi. Bir kişi var abi. Görmedim adamın infosu yok bende, haberin olsun.
Sağa baktın. Ben de göremedim sağa. Muhtemelen burada.
Buranın içinde ama nerede bilmiyorum.
Train is now approaching.
Önümde. Oraları yemiş.
Bekle. Geliyor. Af gelirken.
Bende de yok ya, girdim ben.
Hadi. Resul mü girdi? Yok, bir kişi daha girdi bak. İçeriye. İki kişi oldu.
Resul. Resul girmiştir.
Ona göre. Adam geldi burada. Aldım, öbürü de geldi. Tamam bitti.
Helal abi.
Eline sağlık. Resul daha girmemiş, pardon.
Abi biri biri sağa
Bayram burada mısın?
Resul
indi bak,
Marked a
girmemiş.
şuraya indi.
location.
Abi sesim geliyor mu? Nereye indi oğlum?
İki gir, iki kişi girdi. Sen de gir.
Marked a location.
Karşımıza diyor abi.
Mark.
Dur abi. Abi sesim geliyor mu? Uğur abi.
Canı bir, canı bir.
Evet geliyor.
Tamam.
Ha, geliyor.
Marked a location.
Tepede.
Geliyor geliyor. Bir kişi daha indi.
Gene mi süt istedi?
Şunu içiyor.
Biri daha geliyor soldan.
Tepedekinin canı bir. Bak.
Biliyorum
Ekran ver ekran.
Soldakinin canı sıfır.
abi biliyorum.
Nerede enişte, var mı infon?
Yok.
Tepeyi aldım bak. Tepe dediğini aldım ben. Benim solumda. Biri sağımda biri solumda.
Tamam abi.
Deniz.
Tamam abi.
Uçarak gelsem vururlar mı beni?
Bak abi bir oynama abi öyle uçarak uçarak. Yerden oyna. Bu
Oynadım.
Marked a location.
taraftan oyna bak. Bu taraftan yerden. Araç geldi bir de.
Araba.
Başkası geldi.
Abi H S yok yemiş le.
Helal.
Adam da var bir kask.
Çektim abi baygını.
Geliyorum. Sol tarafa oynuyorum bak. En son inene.
Deniz abi önünde adam.
Düşmeden indim lan.
Ya kaskelek yok abi, yapacak bir şey yok.
Ya. Ben buradan kaçayım, kaldırmaya oynayayım.
Bunda da yok. Ben de ben vuramadım. Onu da ölürsün öyle. Ne yapıyorsun?
Abi şurada araba var ya, onu alayım dediydim ya.
Gidiyorsun geri geliyorsun. Adamları açık oynuyor.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Solun da Bayram abi. Biri baygın ha. İki kişiler bunda, biri baygın. Bir daha.
Ananı çatayım. Bir daha tutsaydı gittiydim zaten.
Geri dönmesen ölmeyeceksin Resul. Geri niye dönüyorsun araca?
Abi arabayı alayım da kaldırmaya gideyim dediydim.
Çık ara, arkadan çık git. Arkadan çık git. Fark etmiyor. Arkadan araç alırsın. Adamın önüne geri dönüyor. Yerlerini bildiğin önüne.
Ha onlara da araba geldi. Bir araba daha geldi onlara.
Ya arkadaşıdır abi.
Yo yo onlar dördü de etkinlikteydi. Gelen yabancı. Bir kere daha tutsaydı gittiydim oradan var ya. Allah versin belanı oyun. Yemin billah ediyorum Allah versin belanı ya. Abi şuna bak, oyun can çekişiyor ya.
Ekran D P I'ni yüz yirmi yaptım ya. Az önce arttırdım, daha da çoğalttı. Dur ben bir çikir yapayım. Bu sefer de düşürdüm, bakalım ne olacak. Buğra burada mısın? Ben sana bir e, ekran vereceğim abi.
Ha, ben bur buradayım buradayım. Sıkıntı yok ya, acele etme.
He, oyunu kapat.
Dur fight. Fight'ın falan bitsin unuttum.
Aleykümselam abim benim bu arada.
Sıkıntı yok.
E, yok, oyunu kapatıp açacağım için hem de orada bir de fight'taydık ya.
Acele etme. Ha, tamam.
Dedim ekran vermeyeyim. Şimdi açayım, sana ekran vereceğim. <clears throat> Abi ya beni benden aldın şu anda ya. Vay. Vay. Yarasın dayıcığım.
<laughs>
Benim yerime de, benim yerime de, anladın mı?
Hmm, aynen.
Ben geçen gün kaybettim boşları. <coughs> Görmesin diye, biliyor musun?
Aha.
Doldurmuştum odayı, yemin ediyorum abi, her defterin arkasında bir tane vardı. Her kitap böyle yan dayadım. Gözleri dolduruydum biliyor musun çekmeceleri? Boşalttım geçen gün. Kadın. Kadın. Ekran D C. Geldi mi abi ekran?
Geldi geldi.
Eniştemde Wi-Fi işareti var ya.
Geliyor mu sesim gençlik?
Oyunu aç kapı yapınca herkes oluyor. Yeni yeni.
Erdem gel, Ramazan abin gelene kadar gel gözüm. Ha Uğur abi sen gelecek miydin ben?
Yok yok sıkıntı yok. Benim çocuklar uyumadı ya.
Kusura bakma abi.
Tat ver.
He tamam canımız.
Yok yok biliyorum biliyorum. Abi sıkıntı yok. Benim çocuklar uyumadı daha biliyor musun? Onun, o yüzden tat vermez bana.
Tamam abim benim.
Erdem'i çağır sen, sıkıntı değil ya.
Erdem'i aldım. Erdem en azından kaldırma odaklı oynuyor.
Hı hı.
Az önce mecbur üç kişi kaldık. Osuruğumuzu döndürdük.
Mahmut abi de yarım saate kadar gelirim yazdı.
Öyle mi? İyi.
<laughs> Evet.
Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Erdem'im ee, nickini değiştiriyorsun abim isim kartın varken.
Düğüm, düğüm,
Benden kopyalıyorsun aref nokta Türk. T'yi büyük yap. Gerisini küçük yap. Veya e, şöyle yap. Mesela Aref Korsan koy. Sonuna bir şey sen bilirsin yani ama tagını Aref yap senden ricam. Ne dedin Deniz?
düğüm önemli dedim ya.
Tabii ki.
En önemli şey düğüm.
Abi daha çok kasmaya başladı ya.
Efendim abi?
Bakar mısın? Allah'ım vallahi billahi sıyıracağım ya.
Bayram abi sen bir şey demiştin ya.
Ne abim?
Tamam, tamam. Ya sen bir şey demiştin ya abi ben de tamam tamam tamam. Saymadım da abi.
I D kartı varken ismini mi değiştirdi bir şey dedi.
Aynen aynen. Aref'i benden al. Aref nokta Türk yap.
Tamam abi.
T'yi T'yi büyük yap, gerisini küçük yap.
Tamam abim. Hemen abi hemen abi.
Enişte senin
E, a-
Tamam.
uçakta sesin çok az geliyor ya.
anında.
Lobiye döndüğümüzde ne oğlum?
Anında abim.
Tamam şimdi oldu. Çok az geliyor bazen uçaktayken sesin de.
Oğlum benim sıkıntım var şu anda oyunla alakalı, o yüzden geç geliyor. Oyun donduğu zaman, tamam mı? Oyunda böyle yırtılma, ırrık cırrık olduğu zaman kopma.
İkisi de uzak geçiyor.
İster istemez sesini de engelliyor,
Hmm,
R F Türk.
anladın mı?
anladım.
R F Türk ne yapalım?
Benden alacaksın. Aref'i benden kopyalayacaksın.
Heh, tamam abim.
Alırım ya alırım
Ben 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 de ya sonuna bir şeyler ekli, ekli, eklerim sonuna.
Sıkıntı yok.
Başı R F olsun da sonu fark etmiyor.
R F Türk olur.
Sağımızda bak. Sağımızda bir ekip var abi.
Solumuzda da iki ekip var.
De kim onlar?
E, evet.
Deniz.
Araç vardı şurada.
Marked a location.
Var var.
Ekip nerede solumuzdaki?
Bir tane daha var araç.
Solumuzda iki ekip var.
Watch out!
Ha, orada da a- a- ara, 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 araba var orada.
Aa bak gördün mü bak yeni arabayı indiler.
Toros var da orada.
Ben hangarlar oynadım ne olur ne olmaz diye Deniz.
Nane yedik.
Oyna abi oyna. Bu araç gidiyor zaten. Oynasın. Canavar kamyona doğru devam.
O zaman ya ben de ye.
Bize mi gelir?
Adamlar bize geliyor. Evet abi.
Gelmiyor.
Bize
Gitti gitti. Bir araç daha
Yok.
çekseniz aslında onlar da
Kaçtılar.
varmış yanında.
Mustafa.
I need a weapon. I need a weapon.
Almaya gittim ben. Almaya gittim ben. Evet, ne sorayım abi ben de o araba.
Ha, aldı. Motorla gitti. Al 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 sen Bayram abi yine tarafından sen beni alırsın. Motor geçti bir daha.
Tamam abi sıkıntı yok.
I need a weapon.
Üç kişi gitti en aşağı Bayram abi. Araçlar var ya. Hayır hayır iki aracı alıp gitti de bir de motor gitti.
Tamam.
En aşağı
Yapma araba. Yat.
Sıkıntı yok biraderim. Gitsinler bakalım.
Tamam gitti araba.
etkinliğe. Sen Bayram abi gel al.
Bayağı ara- ara- araba gitti.
Al direkt Bayram abi gel al.
Tamam abi. Tamam abi gidiyorum.
Ya, ondan sonra gidelim biz ya. Silah milah yok zaten. Bana doğru gelsin. Al Bayram abi yine.
Ha akrep.
Hemşemin neyse hiç.
Gel. Deniz abine sür.
Bana sür. Sen al topladıysan bana sür. Direkt bana gel.
Erdem arabayı Deniz abine sür.
Bana sana.
Bende silah var.
Sen de abi araba.
Bende silah var. Sür sen.
Hı. Dön, döndüm abi hemen. Anında. Hı.
Oyunda kasmayı D C'den alabiliyor musun Uğur abi?
Evet. Evet evet evet. Fena kasıyor.
Sokayım ben bu oyunun algoritmasına ya.
Hı hı.
Vallahi billahi. Deniz etkinliğe dalacağız mı? Nasıl yapacağız?
Gireceğiz abi, etkinliğe gireceğiz. Adamlar gitti. Onun için buradan gel dedim.
Anne.
Görmesinler.
Veremem.
Sal bana aracı.
Kim istiyor?
Sal aracı.
Çaldım abi.
Ha senin kendisi.
Bu eğimden göremezler biliyor musun? Sağ tarafı. Onlar sağa girmiş. İki araç gitti, bir de motor gitti.
Şuna bak ya.
Arkasına bir araç daha gitti.
Çok kasıyor çok.
Evet. Evet abi ya toplam iki araç gitti buraya. Bak on bir oldular.
Ha, on bir kişi oldu.
on bir.
Yok. Senin. Bilmiyorum anne.
Motor buraya gelmiş ona göre.
Marked a location.
Önümüzde adam olabilir. Bak motor buraya gelmiş.
Açmış burayı zaten.
Üçlü motormuş.
Dikkat edin.
Hmm.
Evet.
Emir sel sel silahımız yok.
Kim vurdu bana?
Ben vurdum.
Abi bu bomba oynadım abi iç- içeri.
Nerede kimse yok bu tarafta herhalde. Bunlar öne oynamış büyük ihtimal.
Hmm. Aa yok on üç olduk. on üç olduk.
Giren olur ya. Bir kask yelek bulun abi kendinize. Kaskın yeleği bulun. Öyle oynayın.
Buraya yedi altmış iki attım. Lazım olan olursa.
Allah'ım yarabbim ya. Şu abi asansörü açmışlar mı? Ben asansöre bir çıkayım abi. Orada çık gir yap. Lan o abi oyuna bak.
Bakayım abi yok abi.
Açmamışlar.
Ben çıkıyorum abi oraya, bekleyin.
Açmamışlar sen çık.
Bekle.
Açtım abi.
Açma açma açma, ben geliyorum dur.
Gel abi açtım abi.
Tamam açsın, yukarıya çıkmaz abi, şeyi çağırdı.
Heh.
Açtım dedi o. Öyle.
Ben çıkayım yukarıda çık gir yapacağım abi.
Çağırdı yani. Tamam çık geriye.
Abi. Gel abi.
Siz benim yanıma gelin tamamsanız oynayalım bize. Bayram abiye bir şey olmaz yukarıda.
Siz dönün. Siz dönün şeye. Deniz abinize.
Bana gelin.
Ama
Adamlar fightlıyor.
ama abi ya
Adam düştü gene tarafa.
Abi adam indi. Gördüm.
tırmanla
Ben burada yatacağım kuzular. Çık gir yapacağım.
tırmanırlarsa abi çok kötü olur biliyor musun abi? Abi tırmanırlarsa abi ben üstte.
Abi niye tırmansın orada? Ya niye niye tırmanacak? Sen gel abi, boş ver. Niye tırmansın? Adamların hepsi önümüzde.
Abi diğeri. Abi bir bloklama da bir sıkayım canlı yiyeyim ya.
Aynı adama mı düştünüz la hepiniz?
Kaçamadım ki sola.
Deniz oyundan düştü.
Solumda abi düşmüş oraya.
Deniz oyundan düştü. Deniz oyundan düştü.
O zaman ben kaldırmada bekleyeyim en yakın.
Düştü mü sinirlenip çıktım ama.
Düşmüştür oğlum. Niye sinirlenip çıksın ya kuzum?
Ne bileyim.
Sezgin'e oraya mı atayım? O zaman ben ne e, e,
Dört numara blokladı beni.
Olur oğlum.
kusura bakma abi ya.
Olur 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 olur.
Ya estağfurullah ya. Ne... Ben geri geliyorum oraya.
Ayarlar. Bekle.
O zaman ben de kaldırmaya oy- oynuyorum.
Ayarla bak.
En ya- yakın.
Tamam tamam.
Karma.
Yok. Nerede yanlış yapıyoruz? Bir çözebilsem var ya. Nerede yanlış yapıyoruz? Bir çözebilsem ya. Benim bilgisayarım mümkün değil abi kasması ya. Mümkün değil ya.
Vallahi mümkün değil abi ya. dört bin altmış ekran kartım var. beş bin sekiz yüz X sekiz çekirdek işlemcim var. Ryzen yedi. Bir dakika abi. Videonun altmış çıkış yayın çıkış. Yayın gitti tabi D C'den değil mi Uğur abi? Yayın paylaş.
Sıkıntı yok ya, o gitsin gitsin, ben buradayım. Ver öyle yazma ver.
Bu ne ya? Bu Streamlabs değil ya.
Hayır ya.
Alırım ben alırım dünyayı dolanırım. Bahçeye gel bahçeye. Kuru fındık bulursun. Bu arada sayımız yükseldiğinde şu short videolarını hatırlatayım ya bizimkilere. Abi short videolarını beğenin beğenin. Short videoları önemli bak. Şuna bak, otuz iki görüntüleme almış ya. Aslında bunu var ya böyle iki saat önce paylaştım. Abi bu saatlerde değil. Gece saat on gibi on bir gibi paylaşacaksın abi short'u. Çünkü millet o zaman telefonu eline alıyor. <clears throat> Dertler yasındayım anam. Oyun kendi toprağına benim çal.
Hasta gelen var herhalde. Kaldırabilen oldu bilmiyorum da kastım.
Ulan ateş edilseydi buradan şimdi yıktıydım ha. Benim yanıma gerek ki. Oo, beni arıyorlar.
Var mı adamda?
Var var, dört kişi var.
Sesin kapalı.
Be- Benim önümde abi. Burada bir yere adam var. Ayak sesi var burada.
Var var, dört kişi var, beni arıyorlar.
Sana uzak sana demedim ben. Resul'e dedim, Resul burada adam var diyor.
Ha.
Bizimkilerin hakkı yok zaten. Hak senin hakkın var. Resul adam var. Resul'e sordum ama benim de hakkım var. Ben geliyorum sana.
Gelme gelme gelme, git safe oyna.
Kaldırırlar ölürsem.
Ben öleceğim burada.
Benim hakkım var abi. Hakkım var benim.
Ha tamam.
Ölürsem kaldırabilirim zaten. Onları kaldırdım sen yoksun diye de kasıyor beni.
Bir takım var burada.
Araçla gideceğim ben. Oyun deli gibi. Oyundan atacak gibi bir şey az önce attı, bir daha atacak sanki oyundan gibi.
Abi burada araba var abi.
Al al al. Gördün.